Konumuz hayır ve şer ile ilgilidir. Hepimiz biliriz ki her varlığı yaratan Allah. Hayrı da yaratan Allah, şerri de yaratan Allah. Yalnız böyle bir yanlış anlayışımız var ki önümüze çıkan her türlü iyilik bizden, her türlü şerleri de Allah'a mal ederiz. Başımıza bir musibet geldiğinde işte Allah'tandır deriz. Hasta olduğumuzda, kaza geçirdiğimizde, her türlü felakete bulaştığımızda Allah'tandır der, Allah'a suçu atarız. Adam yüz seksen kilometre hızla yol gidiyor, kaza yaptığında e ne yapalım Allah'tandır diyor. Veya olmayacak bir şeye bulaştığında, onun cezası ona bulaştığında yine de Allah'tandır diyor, suçu Allah'a atıyor. Biz bu konuda yanılıyoruz. Hayrı da Allah yaratmış, şerri de Allah yaratmış. Ama bizim bir de irademiz var. Külli ve cüz'i irade. Eğer bugün bir ateşi sobanın içinde yakar isek ısınırız. Aynı ateşi odanın ortasına koyarsak evimizi yakarız. Ateş yanması, yanması ve yakması münasebetiyle Allah'ın emrindedir. Ama nerede yanacağına biz karar veririz. Biz kendi irademizle kullanırız. Bugün bu toplum bir hastalıkla mücadele ediyor. Hepimiz. Aslında bu hastalık çok basit bir hastalıktır. Kendi tedbirini alan, dezenfektansını yapan, evinde oturan, sağa sola bulaştırmayan bir toplumda hastalık ilerlemez. Ama ne var ki toplum olarak bizler işin farkında olmadığımız için efendim Allah'tandır, efendim bir şey olmaz gibi ifadelerle haşa bu hastalığı da Allah'a mal ediyoruz. Oysa üzerimize düşen vazifeyi yaptığımızda Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisleri de var zaten bu konuda. Herhangi bir salgın hastalığın bulunduğu dönemlerde tedbirimizi almamız noktasında Allah Resulü'nün de bizlere, bizlere tavsiyesi var. Ama biz ne yapıyoruz? Olması gereken yerde tedbirimizi almıyoruz. Camide mesafeler, kahvede iç içe. Efendim bir taziyede mesafeler, düğünde iç içe. Veya odada mesafeler, yemekte, mutfakta iç içe gibi durumlarla ne yapıyoruz? Tedbirimizi elimize almıyoruz. Almadığımız için de bu musibet bizim ellerimizle yayılmış oluyor. Haşa Allah bunu insanlığın üzerine yaymış olmuyor. Eğer biz irademizi kullanır isek bu hastalık kendi yerinde çöker gider. Adam affedersiniz yola tükürüyor. Ya kardeşim maskesini yola atıyor.
E şimdi o maskede virüs var ise rüzgarla dağılacak, yüzlerce insan hasta olacak. Affedersiniz, o tükürükte virüs var ise hemen de kaybolmuyor, günlerce kalıyor. Toz halinde bile kalıyor. Kuruduğu zaman bir rüzgarla tozu, tozu bir başkasının ciğerine gittiğinde o kişi rahatsızlanmış oluyor. Şimdi burada ben ne yaptım? Yere tükürdüm. Yere tükürmedin. Sen üç beş kişiyi öldürdün. Maskeni yere atmadın. Sen üç beş kişiyi öldürdün. Eğer sende bir virüs var idiyse, o virüslü malzemeyi dışarıya atıp da insanlara bulaştırdın ise dolaylı olarak katilsin. Ama bunun farkında değilsin. İşte değerli kardeşlerim, bir imtihan dünyasındayız, kabul. Önümüzde bir hastalık var, o da kabul. Ekranda yetkili kişiler bas bas bağırıyor, aman aman dikkat edin diyor, o da kabul. Ama bu toplum, kimse kusura bakmasın, hiç de umurunda değil. Ya kendisi hastalanacak, farkına varacak, ya anası babası ölecek, ondan sonra farkına varacak. Aman aman dokunun. Kardeşim, bir başkasının annesi babası da senin annen babandır. Bir başkasının canı da senin canındır. Yani biz sosyal sorumluluğumuzu taşımadığımız zaman her birimiz bu hastalığın taşıyıcısı ve ölenlerin, hastaneye düşenlerin de müsebbibi oluruz. Yani bir nevi katil durumuna gelmiş oluruz. Allah bize bir irade vermiş, bir akıl vermiş. Hiçbir güç, Allah'ın yarattığı hiçbir güç insandan daha güçlü değil. Şeytan da insandan güçlü değil, hastalıklar da insandan güçlü değil. Eğer insan iradesini kullanmaz ise ona mahkum olur. Şeytana da mahkum olur, günahlarına da mahkum olur, hastalığa da mahkum olur. Bu toplum eğer bugün mahkumiyet altındaysa sorumlusu bizleriz, hepimiziz. Onun için değerli kardeşlerim, bu imtihanı kazanmak, bu musibetten kurtulmak için hem kendimiz üzerimize düşen sorumluluğu ciddi bir şekilde yapmalıyız, hem de toplumu uyarmalıyız. Adam maskeyi koluna takıyor. Akıl veremiyorsun. Efendim, daha ne gibi tedbirsizlikler vesaire yapılıyor. Bunlara da akıl veremiyorsun. Adam var, hastalığı ayakta atlatıyor, farkında değil. Yani ille de bu hastalık insanı yatağa düşürmüyor. Öyle insanlar var ki hastadır, taşıyıcıdır ama hiç farkında değil. Yani başı bile ağrımamıştır. Olabilir diyecek, hepimiz diyeceğiz. Ben hasta olabilirim diyeceğiz. Olur ki bir başkasına bulaştırmamak için üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmek zorundayız.
Ekranlar bunu söylüyor, büyükler bunu söylüyor, yetkililer bunu söylüyor ama dinleyenler yok. Dini açıdan işin içine baktığımızda eğer irademizi kullanmadan, bak irademizi kullanmadan bu hastalığa düşer isek kendi kendimizin de katili olabiliriz. Bulaştırdığımız insanların da katili olabiliriz. Bu kadar ciddi bir meseledir. Rabbim hastalarımıza hayırlı acil şifalar ihsan etsin. Ölen kardeşlerimizi şehitler mertebesine erdirsin. Bu musibeti bütün insanlığın üzerinden kaldırsın inşallah. Amin. Velhamdülillahi.